Geliyorum kara kara bir kara kara bir kara bir yapacak.
Bulamadım bir yol, kaybolsam da sormadın
Kozmos'un sesi
asla nereye. Işıktan korktun, hep sevdim ben her halini.
erkek Lil gibi geldi bir an.
Çöl ortasında da papatya sandım seni.
Blade.
Çok özledim. Döndüm gene başladığım yere.
Yeter Kont bak. Bu kim?
Unuttum bile saçların ne renk. Düşürdüm ilaçları yere. Mutlu olabilir miydin başka biriyle de? Kaldıramaz bunu midem, pasladım demek. Düşündüm de sana nereden rastladım bebek. Harbiden zapt ettim aklım Mercedes. Yoktu kapasiten, drama çek çek. Okumadım prospektüsü pek de. Hep ölüşümde sen var. Hep doğuşumda sen var. Bitse bu karanlık sinema. Hayır artık idare edemeyeceğim hiç sinema. Kalbin ırak parlıyorken kaderimiz aynı yönde. Edemem müsaade gitmene.
Blade.
Bulamadım bir yol, kaybolsam da sormadın asla nereye. Işıktan korktun, hep sevdim ben her halini.
Onur abi gir.
Çöl ortasında da papatya sandım seni.
Takımı çalarım şu an mı?
Çok özledim. Bulamadım bir yol, kaybolsam da sormadın asla nereye. Işıktan korktun, hep sevdim ben her halini. Çöl ortasında da papatya sandım seni.
Nasıl yapayım ya? Nefes veriyorum, ses çıkmıyor amına.
Çok özledim.
Wow. Gir artık abi. Blade.
Bu sevmenin ne yüzü? Yeah. Bu gözlerim neye sözü? Sormasan da anlatacağım sana. Kalbimin içine küfünü.
Blade. <laughs>
Yeah. Cehenneme cennetin düşüşünü. Her yer alev alev, kabuslar bekliyor diye. Tokat gibi çarpıyor sözlerin acımasız diye. Alışamasam da kaçtırdım sensizliğe. Bırakmış olsam da başladım yine içmeye.
Bulamadım bir yol, kaybolsam da sormadın asla nereye. Işıktan korktun, hep sevdim ben her halini. Çöl ortasında da papatya sandım seni. Çok özledim.
Abi Khontkar çıkarmış da Kozmos çıkarmış, Khontkar feat girmiş gibi çok az söylemiş ya.
Ritim kaçmamış.
Yok, ritim kaçmamış. Benlik bir şarkı olmamış ya.
Bulamadım bir yol, kaybolsam da sormadın asla nereye. Işıktan korktun, hep sevdim ben her halini. Çöl ortasında da papatya sandım seni. Çok özledim.
Kozmos çok söylemiş ya.
Ben çok beğenemedim ya. Benlik olmamış şarkı.
Kozmos.
Abi Onur abiden ne bekliyorum biliyor musun? Süktüğü bak bile. Wow, gözleri fiyat bile. Oh, yeah. Ben bunu bekliyorum abi. Benden bu. DDG albüm droplayacak. Dinleyebilirim. DDG dinliyorum. Yani sütlüye bak bile yok bana süt bile. Oh yeah. Ben böyle böyle böyle. Yani böyle ben böyle seviyorum abi. Olay bu.
Kötü bak kocaman, memeler hocama.
Aynen öyle. Sütlüye bak sen şimdi günah. Aynı böyle. Ben bunu seviyorum abi.
<laughs> Ekran ver ya.
Aynısını yapıyorum. Blade. Aynısı oğlum.
Ekran ekran.
Benim o rematchlere şey Khontkar rematch mi oynuyor falan yazmışlar bir de. Göz ucuyla Feat Reynmen. Bakalım abi. Yo. Güç zehirlenmesin.
Yeah. Seni kestim o gün göz ucuyla. Bakan ayrı, gören ayrı. Bu muhabbet düşer avucumdan. Ayrı, tutulan ayrı. Giden gitti, sayamadım kaybı. Ölen ayrı, unutulan ayrı. Çok uzaktan iki ses duydum.
<laughs> Git lan ay.
Beklediğim çok zaman var artık, lanet olsun da arama. Merhem olmadın yarama, yine de sen olmadan kurtaramam. Bir tek seninle arama, gerisi la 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 la
La la la la la la la la orası Adil.
Yorulmadım, parçaladım, durmadım. Eksik hep bir parça lazım, ne yapayım? Büyük şeyler beklemeden olmaz. Sabır taştı, parçalandı tabi. Başkasıyla olsa da tam olmaz. Hepsi gitsin, bir sen kalsan kafi. Yeniden mi başlamamız lazım? Vallahi billahi yorgunum ben abi.
Reynmen.
Kestim o gün göz ucuyla.
Bakan ayrı, gören ayrı.
Bu muhabbet düşer avucumda.
Konserle alakası yok mu?
Tutulan ayrı.
Konser şeyinde dinleriz.
Gitti, sayamadım kaybı. Ölen ayrı, unutulan ayrı. Çok uzaktan iki ses duydum. Seni kestim o gün göz ucuyla.
Sadece nakarata mı eşlik etmiş Reynmen?
Bu muhabbet düşer avucumda.
Tutulan ayrı, giden gitti sayamadım kaybı. Ölen ayrı, unutulan ayrı. Çok uzaktan iki ses duydum.
Bu şarkıyı bir ses şey olarak yorumlamak istiyorum.
Teaser'ı açacağım Jack Boys'in.
Seni beklediğim çok zaman var artık, lanet olsun da arama. Naram olmadın yarama, yine de sen olmadan kurtaramam. Bir tek seninle
Böyle burası daha iyi, evet.
Böyle söylerken Reynmen arabesk böyle bir nameli girseymiş şarkıya var ya.
Yorulmadım, parçaladım, durmadım, eksik hep bir parça lazım abi büyük.
Çok slow gitmiş ya.
Parçalandı tabi, başkasıyla olsa da tam olmaz. Hepsi gitsin, bir sen kalsan kafi.
Evet.
Yeniden mi başlamamız lazım?
Bu kadar hızlı değildi çünkü.
Yorgunum ben abi.
Ya burası konserde evet daha güzel geliyor. Konser şarkısı. Ben bu adama nasıl maç kaybettim ya? Nasıl kaybetmeyeyim ki ama? Yendim de. Kayıp ettim, yendim de.
Ama bizimkilerin kondisyonu kötü değil miydi Seco?
Beğenmedim şarkıyı. Şarkıyı beğenmedim. Yedekten kendimi sokacaktım. Kramponu giyip.
Kanka bak şimdi herkes bir spora başlasın, kondisyonları bir düzeltsinler var ya. Kimseyi önümüze duramaz.
Ne alaka, ben ne bileyim vurdu bir anda ya. Evet abi. İmaj açısından çok kötü değil abi. Karşı takım kötü değil, yapacak hiçbir şey yok. Evet abi şunu klip. Benim yorumum var burada. Bak.
İ, i.
Like I ain't got no place to stay. Hey, that red Malibu Roberta packed it like a Chevy, cuz 10, bustin' stains, swapping stereos. I oblige, bumping Mary, bumping Mary.
<laughs>
Merry Christmas round this bitch won't really marry. Shit was scary. Halloween like every day, more ordinary. Okay, platinum slugs and princess cuts for the two fairy. Okay, only time we seen results was watching Jerry. Jerry, Jerry. Only time I seen a lake was watching Ricky. Okay, bro, them sleeping with them sticks is it get sticky.
Beat güzel değil mi chat?
It get sticky. We brought magic to the stoop, 'cause it get
Rezil mi?
Akıyor gidiyor ya.
tricky.
Rezil mi?
At the violate the strip, yeah, come and get me.
Allah Allah, ne oluyor oğlum?
Yapmayın be oğlum.
It's litty. They done ran out of George, we throwing Benjis.
İzledim, şaka yapıyorum.
All this sauce I'm making cheese like John and Vinny's cousin Vinny.
İzlemez olur muyum?
All these gold flakes on my couch, I think I'm Lenny. The Rock. Now we bust 'em to the lake, I think I'm Jenny. Down the block.
Bak 17 saat önce.
Seen them wrist turn to results from pushing pennies.
Şeklesi aynı anda atmışım yorumu.
That's on job. Only book that's in my crib is the Guinness. Not a lot. How long can these records spin till infinity? If the shit get complicated, you can keep down, you can keep down, you can keep down, you can keep down. Like I ain't got no place to stay. I circle, I circle, I circle, I circle, I circle.
Sorum ne kadar büyümüş lan. Pop Smoke babanın eksikliği hissedilmez olur mu oğlum ya? Gatti. Bilmiyorum abi, bugün çıkabilir arkadaşlar. Bugün çıkabilir. Bugün bu ne oğlum? Eray'ın böyle